Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde bu Saint Patrick's Day yani İrlandalılar gününe özel paketleri açacağız arkadaşlar. Sadece aralarından bir gün ek, bir görev eksik. O da bir, onu açmıştım. Ee, yapacak bir şey yok. Geri kalanın hepsi var. iki, üç, dört, beş, beş olan şu gördüğünüz üç paket gökkuşağlı paket, altı, yedi ve arkadaşlar doksanlık Mata aldık lig olarak. Şöyle göstereyim. Direkt şuraya başarıları diyeyim. yüz bin gole ulaştık. Mata'yı aldık. Şimdi ise e, açılışını yapalım arkadaşlar. Pardon. Takımım. Şöyle hemen şu Mata'yı ilk başta bir alalım. Reis gelsin. Videoyu beklettim onu arkadaşlar. Lig fişi ve bu e, kartın arkasında doksanlık Mata var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksanlık Mata'yı da aldık. Öyle diyeyim. Tamamdır. Şimdi ise e, bir takımı güncelleyelim. Şöyle yapalım. Orta saha Quaresma'nın yerine Mata'yı koyduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doksan dribbling oldu. Ee, şey verdi. Zigeler verdi. Şimdi ise arkadaşlar sıradan başlayalım istiyorsanız şu ikinci görev ile direkt açıyoruz. İki tane kelt fişi geldi arkadaşlar. Tam da benim işime yarayacak öbür hesapta fişler geldi. Ee, bir diğer paketi açalım şimdi arkadaşlar. Bir tane Sabitzer geldi arkadaşlar. Herkese verilen seksen yedilik Sabitzer buraya da geldi arkadaşlar. Ee, devam et diyelim ve şuradan hemen şunu Sabitzer'i koyalım. Özelliklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Efsane bir özelliği var. Ya adam güzel kartı var. Bayağı güzel kartı var. Hareket de yapıyor bana gelince. Şimdi ise arkadaşlar e, dördüncüye geçelim. E, ne çıktığını hiç bilmiyorum arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Açtık. dört yapraklı yonca çıktı iki tane. Şimdi beşi açıyoruz arkadaşlar. Şu üç pakette açacağız. Yüksek bir para çıkarsa çok güzel olur. Bir elli k falan. Yok. yüz jeton. Hiçbir işime yaramaz.
Aç dedik. Bunda da iki yüz elli jeton geldi. altıyı açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Böyle altıncı görevde bunları veriyor arkadaşlar. Ve son olarak yediyi de açalım arkadaşlar ve e, biraz maça gideriz olmazsa. Bu da Joker Kelt fişi diye geçiyor. Arkadaşlar istiyorsanız maça girelim biraz. Yani zaten başka yapacak bir şey yok. Şöyle bir iki maça girelim. Ondan sonra videonun sonuna geliriz. Bu e, herkese Sabitzer vermesi fena değil yani ama Mkhitaryan var orada. Benim asıl hesapta onu direkt dönüştürmek kullandım, yani takasladım. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus çalımını attı. Jesus vurdu bir sıfır. yedi gün altı gün sonra falan da e, şey alıyorum. Bu hesaba. Adı nedir onun? Jovetic. Sağ forvet. Ortaya açtım. Bailey vurdu. iki sıfır. Defansımız golümüzü attı. Klaassen. Klaassen verdi. Bonaventura vurdu. Direkt. Orta Gabriel Jesus. Klaassen. Kaleci. Şimdi bir serbest vuruş. doksanlık. Mata topun başında. Mata vurdu. Adamdan döndü. O nasıl vuruş? Klaassen. Plase. Olmadı. Mata ortaya açtı. Klaassen kontrol etti, vurdu. üç sıfır. Ve arkadaşlar büyük ihtimalle e, yarın yine o yeni başladığımız seriye devam edeceğiz arkadaşlar. Adı neydi? Sinip taktikleri. dört dakikada iki tane sinip taktiği vereceğim gene yarın. Elimde bir tane var. Diğer e, yüksek bütçeliler için bir tane var. Bir tane düşük bütçeliler için bulacağım. İnşallah. Bailey. Hadi be. Ve dışarı, tamam. Cabrera ortasını açtı. Jesus kafası. Yapma be. Kötü bir pas. Ama Cabrera geri aldı. Klaassen. Klaassen ortaya açtı. Jesus kafayla golünü atıyor. altı sıfır. Gabriel Jesus. Jesus geçti rakibini. Bir çalımda, bir çalımda vurdu gol. yedi sıfır.
Güzel. Bonaventura hareket yapmıyormuş. Bonaventura nereye vurdum be? Neyse, bunu da böyle geçtik arkadaşlar. Ee, bir maç daha atalım olmazsa. Ya da başka bir şey de yapabiliriz. Şimdi e, bir düşüneyim arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Ee, videoyu beğenseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Ve yeni gelenler de kanalıma abone olursa çok sevinirim arkadaşlar. Ve e, şimdi bir tane anket koyuyorum arkadaşlar önünüze. Dream League Soccer iki bin on yediye başlayalım mı? üç şık olacak arkadaşlar. Birincisi e, baş, başla, hileli başla diye olacak. Büyük ihtimalle hileli bir şekilde başla. İkinci şık hilesiz başla. Üçüncüsü sen başlama yazacak. Direkt bunlar olacak arkadaşlar ve e, Facebook'tan da arkadaş falan ekleyebilirsiniz arkadaşlar. E, alta büyük ihtimalle linkini koyarım. Gelin tanışalım. Yazarsınız. Bir şekilde konuşuruz, sohbet ederiz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.